Merhaba sevgili arkadaşlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlarım. Ben de iyiyim. Bugün cumartesi sabahından hepinize sevgi ve saygılarımı gönderiyorum arkadaşlarım. Sabah kalktık. Bugün biraz geç kalktık arkadaşlarım. İşte anca yeni kalktık. Şimdi çayı koydum arkadaşlarım. Ufak tefek bir şeyler hazırlamaya çalışıyorum. Bu arada da sizinle sohbet edeyim dedim. Hem günaydınlar, günaydınlar. Hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımı gönderiyorum arkadaşlarım. Hem de bu arada kahvaltı hazırlıyorum. Çocuklar acıktı artık yavaş yavaş. Biraz geç oldu ama <laughs> kahvaltı saati. Hafta sonu böyle oluyor arkadaşlarım. Çocuklar hafta içi derse katıldıkları için pek canlar kalkmak istemiyor. O yüzden işte böyle yavaş yavaş hazırlıyorum arkadaşlarım. Sizler nasılsınız arkadaşlarım? Bu mübarek Beraat Kandili'nde hepinizin kandillerini kutluyorum arkadaşlarım. Allah hayırlara vesile eylesin inşallah canlarım benim. Allah hepinizin yolu açık olsun. Rabbim bu güzel Beraat Kandili'nde evinize, kesenize bolluk, bereket yağdırsın. Rızık kapılarının açıldığı bu mübarek günde bütün yıllar boyunca ettiğimiz duaların, rızkımızın genişlediği günlerde inşallah bu güzel günlerde hepinizin kesesine bolluk bereketler yağsın. Rızkınız kat kat genişlesin arkadaşlarım. İşiniz gücünüz rast gitsin. Allah'a açtığınız her avuçta, her dileklerinizle Rabbim hepsini elinize versin inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz de yerinde olsun arkadaşlarım. Tabii ki hani para da önemli, her şey çok önemli ama sağlık da çok önemli arkadaşlarım. İnşallah hepinizin sağlığı da yerinde olur arkadaşlarım. Rabbim hastalıklar vermesin, dert verip de derman aratmasın arkadaşlarım. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bugün hava biraz güneşli bizim burada arkadaşlarım. İlerleyen günlerde size bir deniz vlogu da yapabilirim arkadaşlar. Çekerim, atarım, izlersiniz. Beni takip edin arkadaşlarım. Desteklerinizi benden eksik etmeyin inşallah canlarım. Ben bana gelen herkese gidiyorum arkadaşlarım. Sizleri de bekliyorum inşallah. Evet işte şimdi ben çayımı hazırlıyorum ve yavaş yavaş çayımızı bakalım, mutfağımıza doğru gidelim arkadaşlarım da. Bakayım çayım nasıl olmuş. Mutfakta durumlar nasıl, değil mi arkadaşlarım? Evet. Hepinize hayırlı kandiller dilemek istedim arkadaşlarım. Bugün de sizlerle böyle bir ufak tefek sohbet yapmak istedim. Dün kombin bozuldu arkadaşlarım. Evet. Kombin bozuldu. Kendim uğraştım. Eniştem baktı. Biraz hadi düzelir mi, yapabilir miyiz diye olmadı. Bu sefer kombicileri aradık işte. Yaptırmaya çalıştık arkadaşlar. Dün çocuklar üşüdü o yüzden. Biraz hava soğuktu çünkü. Hani bu aralarda yağmurlu gidiyor ya. O yüzden arkadaşlarım elimizden geldiği kadar işte. En çok kombi çocukların üşümesine üzüldüm arkadaşlar. Evet.
Bugün Beraat Kandili arkadaşlarım. Hepimiz birbirimize kandil mesajları atacağız. Hepimiz birbirimizin kandillerini kutlayacağız canlarım. Bir yandan da kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Hem de sizinle sohbet edeyim arkadaşlarım, canlarım. Bugüncük de size sevgi, saygı göndermesem, sizler için dua etmesem sanki bir yanım eksik kalıyor. O yüzden bütün dualarım sizlerle arkadaşlarım. Allah gönlünüzdeki dileklerinizi elinize versin. Videolarımı izleyin arkadaşlarım. Bütün dualarım sizlerle. Hepinizin yolu açık olsun. Kanallarınızın yolu açık olsun hepinizin. Her türlü işleriniz, güçleriniz rast gitsin arkadaşlarım. Küçük oğlum anne dedi bugün bana patates yap dedi sanki. Halbuki pek şey yapmam ama hadi ona bugün patates yapıyorum arkadaşlarım. Her şeyi yemiyor ya. Çok seçiyor, beni çok yoruyor arkadaşlar. Evet. Ama tabii çocuklarımız bizim için çok değerli olduğu için arkadaşlar. Yani hadi pek yesinler diye her şeyi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun da. Evet arkadaşlarım, umarım sizlerin çocukları da iyidir. Hepsi sağlıklıdır. Onlar da eminim yani çok yemeği seçiyorlardır ama benimkileri de aynı şekilde arkadaşlar. Ama inşallah Allah sağlıkla, sıhhatle büyümelerini nasip etsin. Onların yolu açık olsun, bahtları açık olsun arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Vallahi böyle sizlerle konuşurken, bir şeyler anlatırken, bir şeyler paylaşırken çok mutlu oluyorum arkadaşlarım. Evet. Çayımı demledim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş kahvaltı sofrasını da hazırlıyorum arkadaşlarım. Evet komşularım, hepinizi ziyaret ediyorum. Bana gelen herkese gidiyorum arkadaşlar. Hepiniz çok muhteşemsiniz arkadaşlarım. Allah hepinizin yolunu açık etsin. Kim arkadaşlarım yani çok farklı farklı videolar paylaşıyor. Hepsi birbirinden başarılı ve güzel. Hepsini beğenerek izliyorum arkadaşlarım. Like'larımı atıyorum. Yorumlarımı yapıyorum arkadaşlarım. Ben elimden geldiği kadar bütün komşularıma, arkadaşlarıma destek oluyorum. Aynı şekilde sizlerin de yardımını, desteğini bekliyorum arkadaşlarım. Evet, bugün Beraat Kandili arkadaşlarım. Elimizden geldiği kadar elimizi semaya açalım. Rabbimize şükredelim. Ona bugün dilek ve dualarımızı edelim. Hem bütün mümin din kardeşlerimiz için, hem kendimiz için, çocuklarımız için, hem de vatan, millet, devlet için edelim arkadaşlarım. Ondan devlet yaşasın ki millet var olsun, millet yaşasın ki devlet var olsun. O yüzden Allah hem devletimize, milletimize zarar zeval vermesin. Ülkemize Rabbim bolluk, bereket yağdırsın arkadaşlar. Hepimizin de Allah maddi her türlü elimize versin arkadaşlar. Kimselere muhtaç olmayalım ne olur. Hep derim Allah'ım bizleri kimselere muhtaç etme. Senden başkasına avuç açtırtma. Kimseden bir lokma ekmek dahi olsun istetme Allah. Sen varsın ya Yaradanım, Rabbimiz diyoruz. Özellikle bu kandil günleri Başka günlerim de benim mesela çok huzurlu geçiyor ama arkadaşlar bu kandil günleri, özellikle kandillerde, özellikle orucun bütün bir ayı boyunca insan bu kadar mı huzurlu olur, bu kadar mı mutlu olur arkadaşlarım yani. O huzuru yaşamak, o maneviyatı yakalamak, şu kalbimizin, yüreğimizin o mutluluğu, o sevinci, o huzuru yaşaması o kadar önemli ki arkadaşlarım. Hani maddiyat da önemli ama insan maneviyatı da kuvvetli olduğu zaman o huzuru yani her yerde yakalayabiliyor arkadaşlarım. Bilmiyorum yani ben kendim öyle düşünüyorum. Sizler de tabii ki aynı şeyleri hissediyorsunuzdur. Umarım Allah herkese dua etmeyi, güzel bir şekilde arkadaşlar için, bir kendileri için güzel bir şekilde her şeyi biliyorlardır arkadaşlarım yani. Ben de o yüzden elimden geldiği kadarıyla arkadaşlarım dualarımı ediyorum. Herkes ne bileyim yani o maneviyatı yakalamak, o huzuru yakalamak bir başka bir şey benim için. Allah'ıma şükürler olsun yani. Çok şükür ki elhamdülillah iyi ki Müslüman olarak doğmuşum arkadaşlarım. Yani bazen diyorum acaba diyorum insan şey olsaydı kendini kaybeder miydi acaba arkadaşlar yani. Rabbini bilmeseydi mesela arkadaşlar, Rabbini tanımasaydı, bütün güzelliklerin, iyiliklerin, merhametin, vicdanın, rızkın ondan olduğunu bilmeseydik acaba yaşayabilir miydik diyorum bazen. Kendi kendime düşünüyorum arkadaşlarım. O maneviyatı yakaladığım için de çok mutluyum arkadaşlar. Allah sizlerin de ayağına taş değdirmesin arkadaşlarım. Yolunuz bahtınız açık olsun inşallah. Allah hiç kimsenin çocuklarını ağlatmasın, annesiz babasız bırakmasın Rabbim inşallah. En çok büyük temennim bu arkadaşlarım. Hani bir insan kimse kimsenin şeyini bilmez derler ya arkadaşlarım. Yani aslında hayatın gerçekleri de bu. Burada güzel videolarımızı paylaşıyoruz. Aslında ben bazen bir şeyler anlatırken hayatın gerçeklerine de bazen değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu da bir olması gereken bir şey aslında arkadaşlar. Yani neden derseniz birçok mesela olaylar oluyor, yaşanıyor. En çok da bunda çocuklar yer alıyor ya. Allah kimsenin çocuklarının annesi babası bırakmasın arkadaşlarım. Anne baba da mümkün mertebe çocuklarımıza sahip çıkıyoruz elimizden geldiği kadarıyla arkadaşlar. Yani zor gerçekten. Ben istemiyorum hiç ufacık bir yani çocukların gözünden küçücük bir damla yaş aksın, üzülsünler, ağlasınlar, mutsuz olsunlar istemiyorum. Çocuklarını doya doya bütün çocuklar yaşasın inşallah arkadaşlarım. Yaşatalım arkadaşlarım hep beraber inşallah. O yüzden yani kendi nacizane düşüncelerim bunlar arkadaşlarım. Vicdan ve merhamet insanın içindedir arkadaşlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bu mübarek kandil gününde Allah hepinizin bahtını şansını açık etsin. Dualarını kabul etsin inşallah. Evinize, kesenize bolluk bereket yağsın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sizler dualarım, her şeyim sizlerle arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Başka videolarımda görüşmek üzere arkadaşlarım. Emel'in Günlüğü'nde kalın arkadaşlarım.
Videolarımı beğenerek izlemenizi ve like'larınızı atmanızı, yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum sizlerden arkadaşlarım. Kanalıma destek olun ve ücretsiz abone olmayı unutmayalım arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.